Saygıdeğer Hazirun, gündemimize geçmeden önce birkaç konuda ülke gündemimize bir içlerimizi acıtan Kahramanmaraş merkezli bu deprem felaketinde yaşananlar konusunda bir iki tespitte bulunmak istiyoruz. Aslında tarihten ve coğrafyadan ders almış olsak ve bilim doğrultusunda hareket etsek belki bu felaketler engellenemeyecek, doğal afetler, ama daha az hasarla, mümkünse hiç hasarsız çıkmanın yollarını aramak zorundayız. Sizi 1900 yıl önceye götürmek istiyorum. Yer Amik Ovası. Hatay ili çöküntü alanının ortasında kalan Türkiye'nin belki de en verimli arazilerinden biri. Milattan sonra 115 Roma İmparatoru Trajan ve yardımcısı daha sonra imparator olacak Hadrianus, kuzeni, ordu komutanı, savaş nedeniyle bölgedeler ve yaklaşık olarak 260 bin kişilik bir orduyla Amik Ovası'nda kamp kurmuş durumdalar. Milattan sonra 115 Büyük Antakya depremi bir araya meydana geliyor ve tsunami etkisiyle de o zamanın en büyük şehirlerinden olan Antakya'nın 500 bin nüfuslu, İmparator bölgede olduğu için bütün ordu birlikleri, devlet erkanı oradalar ve 7,5 büyüklüğünde bir deprem ve yüzey dalgası büyüklüğü 7,5 metre saniye ve yıkım şiddeti 11. Şu andaki depreme çok benzer. Ve daha sonra yaklaşık tarihsel olarak Hatay'da, Antakya ve Amik Ovası'nda 10 kadar tarihsel deprem oluyor. Peki bu depremden korunmak mümkün müydü? Şimdi yıkılmayan iki bölgeye bakıyoruz. 1999 Marmara depremi. Yer Kocaeli ili Tavşancıl ilçesi. Ocak 2022'de Covid nedeniyle vefat eden rahmetli belediye başkanı Salih Gün Ve Tavşancıl'da can kaybı yok ve yıkılan bina yok. 3 katlı binalar. Bizzat öz babası ve akrabaları dahil onu suçluyorlar. Ekmeğimize mani oldu, yüksek yapılaşmaya, kaçak yapılara izin vermedi diye. Günümüzde yer Hatay, Erzin. Yıkım olmayan tek ilçe, can kaybı yok. Belediye başkanı şu anda Sayın Ökkeş Elmasoğlu. İkisinin de özelliği kaçak inşaata izin vermemeleri ve bilimden yararlanmaları. Bu tesadüf olamaz herhalde. Lafı fazla uzatmayacağım. Şu depremde kaybettiğimiz Meksika arama kurtarma köpeği Proteo'nun görselini verebilir miyiz? Evet, Meksika Savunma Birliği'nin arama kurtarma timleriyle birlikte Meksika'dan gelen bu kahraman köpek deprem bölgemizde ebedi uykusuna yattı. Sadece insanlarımızı değil, hayvan dostlarımızla kaybettik. Bu konuda bir duyarlılık anlamında bir farkındalık yaratmak için bu slaytı koymak ihtiyacı hissettik. Burada bahsetmek istediğim tek olay sadece insan canına değil, hayvan dostlarımızın canına nasıl değer veriliyor? YouTube'dan bunun Meksika Savunma Birliği'nin ve oradaki kurtarma timlerinin yaptığı töreni ve nasıl bu kahraman köpeği onurlandırdıklarının videosu var. Ben burada herhangi bir vakit kaybı olmaması açısından o videoyu koymuyorum. YouTube'dan bulabilirsiniz. Gerçekten bu da bir kahramanlık örneğidir. Gözleri yaşartan, gönüllerimize de bir anlamda umut veren. Şimdi gündemimize geçebiliriz. Gündem okuması için Sayın Nilüfer Sanvar'dan rica ediyoruz.
Divan Kurulu gündem 1. Ocak ayına ait toplantı tutanağının takdimi ve oya sunulması. 2. Divan Başkanlığı'na gelen evrakın okunması. 3. Ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonrası kulüp yönetim kurulumuz tarafından koordine edilen çalışmalar ve önümüzdeki dönem yol haritası ile ilgili olarak Galatasaray camiasının ve kamuoyunun bilgilendirilmesi. 4. Kulübümüzü ilgilendiren önemli ve güncel konular hakkında katılımcılara söz verilmesi. 5. Kapanış.
Teşekkürler. Okunan gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin birinci maddesiyle devam ediyoruz. Ocak ayına ait toplantı tutanağının takdim ve oya sunulması. Ses kaydı çözümlenerek kontrol edilip gsdivan.com Divan Kurulu internet sitemize yüklenmiş olup çözümlendiği ve siteye yüklendiği şekliyle Ocak 2023 toplantı tutanağını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli Hazirun, gündemimize geçmeden önce bu deprem felaketi nedeniyle camiamızın, yönetim kurulumuzun önderliğinde, öncülüğünde süratle organize olduğunu ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ve diğer spor kulüpleriyle de çok yüreklerimize bir nebze ferahlık sağlayan faaliyetlerde göründüğünü özellikle belirtmek isterim. Başta Dursun Aydın Özbek olmak üzere saygıdeğer kulüp başkanımıza, değerli yönetim kurulu üyelerimize, camiamızın ayırt etmeksizin bütün bileşenlerine, taraftar gruplarımız Ultraslan ve Ultraslan Ünilere, bölgede bu faaliyetleri süratle ilk günden beri stadımızda, kulüp mekanlarımızda, Taç Spor'da yerine getiren, ayırt etmeksizin bütün camiamızın bileşenlerine bir teşekkürü borç biliriz ve kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Değerli Hazirun, depremin ilk gününden beri Türk milletinin önemli bir hasletidir. Süratle bütün ayrılıklar, fikir ayrılıkları bir araya, bir kenara bırakılarak insanlar kenetlendi. Depremin yaralarını sarmak için kulübümüz dahil bütün sivil toplum örgütleri, belediyelerin ve diğer kuruluşların arama kurtarma timleri ve yurt dışından gelen yardımlar ve ekipler süratle organize oldular. Muhtemelen organizasyon bozuklukları ve gecikmeler de olmuş olabilir ama şu anda bize düşen kısır tartışmaları bir araya, bir kenara koyup bu insanların ve bölgenin ve toplumun bozulan moralini nasıl düzgünleştiririz? Nasıl ileriye yönelik bir daha deprem olsa bile ki olacaktır, yıkılmayacak şekilde şehirlerimizi, beldelerimizi nasıl yapabiliriz ve toplumumuzu nasıl bütünleştiririz? Bu konuda daha fazla konuşmaya gerek yok. Ama öldüren aslında deprem değildi.
Bilime aykırı yapılan yapılaşmalar, liyakatsizlikler, cehaletler ve bu konuda mutlaka daha sonra bunun muhasebesi yapılacaktır ama gün bugün değil. Ben bu konuda sözü daha fazla uzatmadan yönetim kurulumuz adına Sayın Genel Sekreterimiz Eray Yazgan'a sözü vermek istiyorum.